Yansıtma, insanların günlük yaşamında sık sık karşılaşılan bir psikolojik durumdur. Yansıtma, kişinin kendi motivasyonlarını, düşüncelerini, duygularını ve kabul edilemez arzularını başkalarına atfettiği bilinç dışı bir mekanizmadır. Bu durum, kişinin içsel olarak ne yaşadığına bağlı olarak dış dünyayı algılamasını etkiler. İnsanlar yanlış yargılarda bulunabilir ve daha sonra bu yanlışları düzeltmek zorunda kalabilirler. Fakat birçoğu bu yanlışları kabul etmekten kaçınabilir ve konuyu kapatabilir. Ancak gerçek bir anlayışa sahip olmak için bu yanlışları düzeltmek önemlidir. Yansıtma, savunma mekanizmalarından biridir ve kişinin psikolojik geçmişinden kaynaklanır. Kişi kendi kabul etmekte zorlandığı duyguları, düşünceleri veya davranışları başkalarında gördüğünde bu kişiye karşı olumsuz hisler besleyebilir. Yansıtma, kişinin o insanlar hakkında ne düşündüğünden kaynaklanır. Bu durum kişinin benlik kavramı ve öz saygısıyla da ilişkilidir. Düşük benlik imajına sahip kişilerde olumsuz yansıtma daha sık görülme eğilimindedir. Örneğin işte fikirlerini belirtmekten çekinen, utangaç, güvensiz ve başkalarıyla tartışmalara girmekten hoşlanmayan birisi var. Ve bu kişiye biz X kişisi diyelim. Ve onun iş arkadaşı daha atılgan, fikirlerini dile getiren ve kendine güveni olan biri olduğunu varsayalım. Ve o X kişisinin arkadaşı sırf fikirlerini dile getirdiği için maaşına zam eklendiğini varsayalım. Bu X kişisi iş arkadaşının fikirlerinden daha iyi fikirleri olduğunu düşünmesine rağmen utangaçlığına yenilip suskun kalır. Ardından eve döndüğünde kendini suçlamaya, özelliklerinden nefret etmeye başlayacak ve bu nefreti özendiği iş arkadaşına yansıtmaya başlayacaktır. Aslında içten içe özenti beslediğimiz kişileri göstererek rahatsızlığımızı, kaygımızı, kötü duygularımızı azaltmaya çalışırız. Ancak acı verici, zor ve rahatsız edici bir hal alır ve bu yüzden iyi nitelikleri kendimizde uygulama sorumluluğundan kaçınırız ve kötü niteliklerin bizde bulunduğunu inkar ederiz ve başkalarına atfederiz. Ardından onlara karşı yargılarda bulunuruz, saldırırız, suçlarız. Bu belirli fikirlere sahip tüm insan gruplarına kadar genişletilebilir. Yansıtma yoluyla yaşayan bir kişi her zaman başkalarını yanlış, ahlaksız görecektir ve sürekli yargılarda bulunacaktır. Yansıtma yoluyla yaşayan kişiler hep başkalarına suçları yükleyerek kendilerini sonsuz bir acıya tabi tutacaklardır. Yansıtmalar bir buz saçağı gibidir. Bize geri döner. Yansıttığımızda cezasız kalmayız. Ancak yansıtmaları bizim yapmadığımızı, onların bizim başımıza geldiğini söylemeliyim ve başkasına yansıttığını görmek, kendimizi yansıtıyor olarak görmekten daha kolaydır. Doğaları gereği bilinçsizdirler ve yansıttığımızın bilincinde olduğumuz anda zaten onun etkisinden çıkmış oluruz. Yansıtmaları geri çekilmesini de içeren bilinç dışı içerikleri bilinçli hale getirmek, bilinçli bir artışa ve kendini gerçekleştirmede bir ilerlemeye olanak tanıyan önemli bir psikolojik görevi temsil eder. Kişinin bir gerekçe icat ederek projeksiyonunu, yani yansıtmasını haklı çıkarması alışılmadık bir durum değildir. Yanlış bir şey yapmakla ilgili nevrotik kaygıyı yeterince beslenememekle ilgili nesnel kaygıya dönüştürmektir. Jungcu analist Marie-Louise von Franz şöyle yazıyor. Örneğin bir oğul babasını zalim olarak tecrübe ederse bir sonraki yaşamında çoğu durumda sadece amirleri, devlet gibi otorite figürlerini ve baba figürlerini zalimlik niteliğini yansıtmakla kalmayacak, aynı zamanda bilinçsiz de olsa kendisi de aynı şekilde zalimce davranacaktır. Anti otoriter bir kişi nispeten hafif de olsa kendini beğenmişlik ya da güç belirtileri gösteren biriyle muhatap olmak zorunda kalırsa içinde uyuyan tiran imgesi kendisini hemen diğer kişiye iliştirecektir. Projeksiyon gerçekleşmiştir. Yansıtma yapan kişi bir tiranla uğraşmak zorunda olduğuna tamamen ikna olmuştur. Bu tür bir yargı hatası ancak büyük zorluklarla düzeltilebilir. Bu şekilde dışa yansıtılan yalnızca kişinin olumsuz bilinçli nitelikleri değil, aynı ölçüde olumlu nitelikleridir. Bu sonuncusunun yansıtılması nesnenin aşırı yanılsamalı, uygunsuz bir şekilde değerlendirilmesine ve hayranlık duyulmasına yol açar. Bir kişinin paranoyak fikirlerini başkalarına bulaştırması ve başka bir grup nihayet meseleyi yoluna koyana kadar büyük bir grubun hatalı yargıyı benimsemesi mümkündür. Tüm gruplar kolektif olarak yansıtma yapabilir. Böylece yargılamadaki hataları resmi olarak gerçekliğin kabul edilebilir tanımı olarak geçer. Freud, bir kişinin ebeveynleri ve kardeşleriyle ilgili ilk deneyimlerinde edindiği doğru ve yanlış izlenimlerin daha sonraki yansıtmalarında rol oynadığına inanıyordu. Örneğin aynı baba veya anne imajını daha sonraki yaşamında tanıştığı yaşlı erkeklere veya kadınlara yansıtma eylemindedir. Anne kompleksi herkesin ruhunda aktif bir bileşendir. Olumsuz bir anne kompleksi diğer insanlar hakkında ön yargısız bir deneyim yaşamayı imkansız hale getirir. Böyle bir olumsuz tepki ruhun derinliklerinde depolanarak yaşamaya devam eder ve uygun bir fırsatta başkalarına yansıtılır. Freud'un kavramsallaştırdığı bir diğer önemli olgu da kişinin bilinçsizce başka bir kişiye yönelik duygularını tamamen farklı bir kişiye yansıttığı aktarımıdır. Yansıtmadan farkı aktarımını üç kişiyi gerçekleştirmesidir. Örneğin kişinin ebeveynleri hakkındaki duygularını partnerine aktarması ya da eski eşine tavırları, sesi ya da dış görünüşüne benzeyen birine güvenmemesi. Pek çok kişi bilinç dışının insanlardaki tezahürlerini dikkate almadıkları için acı çekmekte. Analitik psikolojinin kurucusu Carl Jung şöyle yazar. Kendisinin bilincinde olmayan bir insan kör, içgüdüsel bir şekilde hareket eder ve buna ek olarak kendisinde bilincinde olmadığı her şeyin dışarıdan komşusuna yansıtmalar olarak geldiğini gördüğünde ortaya çıkan tüm yanılsamalar tarafından rahatsız edilir. Yansıtmaların ortaya çıktığı aynı bilinç dışı içsel gelişimin belirli aşamalarında rüyalar veya aktif hayal gücü yoluyla bunları düzeltmeye de çalışır. Kolektivitenin sağduyu yargısına ek olarak bireyin kendisinde de zaman zaman gerçeklik imajını düzeltme eyleminde olan Kişisel bir faktör vardır. Freud'un rüya cephesi dediği şey rüyanın belirsizliğidir ve bu aslında sadece kendi anlayış eksikliğimizin bir yansımasıdır. Rüyanın sahte bir cephesi olduğunu söylüyoruz çünkü onun içini göremiyoruz. Alışılmadık derecede bir öz farkındalığa sahip olmadığımız sürece yansıtmalarımızın ardını asla göremeyiz. Ama her zaman onlara yenik düşmek zorunda kalırız. Çünkü zihin doğal haliyle bu tür yansıtmaların varlığını varsayar. Jung yansıtma fikrini gölge, anima ve animus kavramlarıyla daha da detaylandırmıştır. Gölge hem kişisel hem de kolektif olarak yansıtmada çok önemli bir rol oynar. Kendimizde hor gördüğümüz şeyleri bastırdıkça ve onları kabul etmeye reddettikçe bunlar bir şişede gömülü kalır ve kişinin olmak istemediği şey olan gölgeyi oluşturur. Daha sonra bilinç dışının ipleri tarafından çekilen kuklalar gibi yansıtırız. Jung şöyle yazar. Yansıtmanın etkisi özneyi çevresinden izole etmektir. Çünkü artık onunla gerçek bir ilişki yerine sadece hayali bir ilişki vardır. Yansıtmalar dünyayı kişinin kendi bilinmeyen yüzünün bir kopyasına dönüştürür. Bu nedenle kişinin gerçekliği sonsuza dek ulaşılmaz kalan bir dünya hayal ettiği otoerotik veya otistik bir duruma yol açar. Özne ile çevre arasında ne kadar çok yansıtma sokulursa egonun yanılsamalarını görmesi o kadar zorlaşır. yirmi yaşından beri kompulsiyon nevrozundan muzdarip olan ve dünyadan tamamen kopmuş olan kırk beş yaşındaki bir hastam bir keresinde bana şöyle demişti. Ama hayatımın en güzel yirmi beş yılını boşa harcadığımı kendime asla itiraf edemem. Bir insanın kendi hayatını ve başkalarının hayatlarını ne kadar bariz bir şekilde mahvettiğini, ancak tüm bu trajedinin ne kadarını kendisinden kaynaklandığını ve onu sürekli ve onu nasıl sürekli besleyip devam ettirdiğini görmekten tamamen aciz kaldığını görmek çoğu zaman trajiktir. Elbette bilinçli olarak değil, çünkü bilinçli olarak giderek daha da uzaklara çekilen inançsız bir dünyaya ağlamak ve lanet okumakla meşguldür. Daha ziyade dünyasını örten yansıtmalara döndüren bilinçsiz bir faktördür ve örülen şey sonunda onu tamamen saracak olan bir kozadır. Ancak hatırı sayılır bir çabayla gölgenin içeriğini kişiliğimizle bütünleştirebilir ve bunun kısmen bilincine varabiliriz. Bu yaşam boyu süren bir süreçtir ve bireyleşmek, yani kim olduğumuzu bulmak için vazgeçilmezdir. Kişinin kendi gölgesi hakkında içgörü kazanmasının bu kadar zor olmasının nedeni aşağı kişilik özelliklerinin çoğunlukla duygusal nitelikte olmasıdır. Duygular ve duygulanımlar büyük ölçüde görece özerktir ve ancak büyük zorluklarla kontrol edilebilirler. Eğer yansıtmaların arkasında sadece kişinin kendi gölgesi değil, aynı zamanda kişinin karşı cinsel bileşenleri ya da belki de daha derin arketipsel içerikler varsa, o zaman bunların dahil olduğu yansıtmanın içgörüsüne neredeyse aşılmaz zorluklar eşlik eder. O zaman bunların dahil olduğu yansıtmanın içgörüsüne neredeyse aşılmaz zorluklar eşlik eder. Jung, kişisel gölgeyi kolektif gölge ile karşılaştırır. Biraz öz eleştiriyle gölgenin içini görebilirsiniz. Doğası kişisel olduğu sürece. Gölge her zaman özne ile aynı cinsiyette iken karşıt Jung'dan bahsettiğimizde anime ve animus yansıtmaları cinsiyet yansıtmaların kaynağı olarak karşı cins figürü şeklini alır. Anima erkekteki kadın psikolojik eğilimleri ve animus kadındaki erkek psikolojik eğilimleri anlamına gelir. Jung gölge bütünleşmesini çırak parça olarak adlandırırken anime veya animus bütünleşmesini usta parça olarak adlandırır. Bu bireyleşme bağlamındadır. Gölgeyi tanımadan anime ya da animusu bütünleştirmek mümkün değildir. Gölge her şeyden önce kişisel bilinç dışını temsil ederken anime ve animus kolektif bilinç dışını temsil eder. Gerçek erkek ve kadınlara yansıtılan erkek ve kadının logos ve eros'un ebedi imgelerini sembolize ederler. Bir erkek animasını erkeksi yönünü kadınsı niteliklerinin aleyhine aşırı değerlendirerek, sözde entelektüel diyaloglara katılarak ve kadına sadece erotik fantezilerini tatmin edecek bir nesne olarak davranarak veya kadının nasıl olduğu gibi davranış kalıpları hakkında basma kalıp varsayımlarda bulunarak yansıtılabilir. Kişinin animasına aşırı bağlanması da aynı derecede zararlı olabilir. Örneğin bir erkeğin fazla efemine olması ve kadınlar tarafından avlanması ya da erkeğin gerici bir şekilde yaşaması ve annenin koruyucu çemberi altında çocukluğuna dönmeye çalışması gibi. Kişinin inançları, düşünceleri ve varsayımları ile ilgili gizli bir kanaat haline alır. Sevgi istemek ama aynı zamanda kimsenin onu sevmediğine inanmak gibi. Baba kızına yapılması gereken doğru şey hakkında kızının kendi görüşünü içermeyen tartışılmaz doğru görüşler bahşeder. Bu durum kadının işlerin nasıl olması gerektiğine dair tüm arzu ve yargılarla dolu hayalperest bir fantezi dünyasına kaçmasına yol açabilir. Dahası animus bir kadını istila eden ve onu başkalarının ölümünü bile dileyecek bir duruma getiren tüm soğuk ve yıkıcı düşünceleri kişiselleştirir. Ruhani yönünü ihmal eden bir anne, bilinç dışı beklentisini tatmin etmek için oğlundan hırslı bir akademik kariyer yapması gibi bir başarı bekleyerek bunu telafi edebilir. Pek çok insan başka bir kişinin sevgi dolu takdiri sayesinde kendine gelir. Olumlu sonuçlar beklentisiyle öğrencisine ya da hastasına kredi veren öğretmen ya da terapist çoğu zaman diğerinin gerçek kişiliğinin ve yeteneklerinin çiçek açmasını sağlayabilir. Ancak bir gün bu yansıtma doğal olarak ortadan kalkar ve o zaman kişinin bu tür bir yardım olmadan da yansıtmasını geri çekip çekemeyeceği ve kendisi olarak kalıp kalmayacağı kanıtlanmalıdır. Bu geçiş gerekli bilgelik ve kişinin psikik gerçekliğinin farkındalığı ile yönetilebilir. Yansıtma her gerçekleştiğinde öncelikle bir gönderici ve alıcı vardır. Projeksiyonu sembolize etmenin en eski yollarından biri mermiler, özellikle de diğer insanlara zarar veren sihirli ok veya atışlardır. Şimdi kısaca projeksiyondan yani yansıtmadan bahsettim.
Kısaca dedim, şu anda videoyu ya da sesi kırpmadan yirmi beş dakikalara geldik. Ama daha anlatılacak bir sürü şey var. Onları henüz anlatmayacağım çünkü çok fazla uzun oldu video. Her neyse, buraya kadar geldiyseniz teşekkür ederim izlediğiniz için ve hoşça kalın.